Arkadaşlar merhaba. Nüfus coğrafyasında nüfus piramitleriyle devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde ikizkenar üçgen piramidi, başka bir ifadeyle geniş tabanlı piramidi inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi düzgün üçgene benzeyen bu piramitte piramidin alt tarafının geniş olduğunu, üst tarafının da dar olduğunu görüyoruz. Piramidi incelediğimiz zaman sol tarafta yaş gruplarını sıfır, on dokuz, altmış beş şeklinde görmekteyiz. Alt tarafında ise doğum oranlarını görmekteyiz arkadaşlar. Yani şuradaki sayılar bize doğurganlığı ya da doğum oranlarını gösteriyor. Şimdi bu ülkeyi incelediğimizde bu ülkede gördüğünüz gibi sekiz milyon kız bebek, sekiz milyon da erkek bebek var sıfır yaşında. Yani ülkede on altı milyon bebek var diyebiliriz. Piramidin tabanının geniş olması ülkede doğurganlık hızının yüksek olduğunu gösteriyor. Neden bu ülkede doğurganlık hızı yüksek? Çünkü bu ülke geri kalmış bir ülke arkadaşlar. Geri kalmış bir ülke. Nasıl anladık geri kalmış olduğunu? Doğurganlık hızı yüksek. Doğurganlık hızı hangi ülkelerde yüksektir? Eğitimsiz ülkelerde yüksektir. Neden? Çünkü eğitimsiz ülkelerde aile planlaması yoktur. İnsanlar aile planlamasına inanmazlar. Bunun dışında doğum kontrol yöntemlerini kullanmazlar, kullanmak istemezler. Gelenekçi yapıdadırlar, tarım toplumudurlar, hayvancılıkla, tarımla uğraşırlar. Dolayısıyla bu işlerde emek gerektiren işler olduğu için geri kalmış toplumlarda makine kullanımı, traktör ve benzeri şeyler de olmadığından dolayı tarlada ya da hayvanın başında insana ihtiyaç vardır. Dolayısıyla bu toplumlarda nüfus üretici güç olarak görülür. Bu sebeple doğurganlık hızı yüksektir. Ayrıca aşiret yapısında ya da gelenekçi yapıda oldukları için kalabalık olmanın e, güç unsuru olacağını düşünmektedirler. Bu sebeple yine doğurganlık hızları da yüksektir arkadaşlar. Bu toplumlarda doğurganlık hızı yüksek olduğu gibi doğan bebeklerin ölüm hızı da bir o kadar yüksektir. Neden? Çünkü sağlıksız ortamlarda doğum olayı gerçekleştiği için doğum sırasında bebek mikrop kapabilir. Bunun yanında beslenme yetersizliğinden dolayı ya da temiz suya ulaşamadıkları için bebekler yine ishal, tifo, tifüs gibi hastalıklara hızlı bir şekilde yakalanır ve ölürler. Dolayısıyla doğum hızı yüksek olduğu kadar ölüm hızı da bebeklerde ve annelerde de oldukça yüksektir. Doğum sırasında istenmeyen e, sorunlar ortaya çıkabilir. İkinci gruba baktığımız zaman on dokuz haricinde altmış beş yaş grubunun da bir o kadar az olduğunu görüyoruz. Yani piramidin tabanıyla tavanı zıt bir yapıda. Tabanı ne kadar genişse tavanı da o kadar dar. Yaşlı nüfus olarak adlandırdığımız üst kesim Niye dar? Bu ülkede beslenme şartları iyi değil. Çalışma şartları iyi değil. Dolayısıyla insanlar e, yıpranmış. Hastalıklara karşı da yeterli hastane sağlık şartları iyi olmadığı için kısa zamanda ölebiliyorlar. Yani ortalama ömür kısa ve gelişen işte kalp krizidir vesairedir böyle e, hastalıklara karşı e, savunmaları yok. E, yeterli donanımları yok. Bu sebeple ölüm hızı yaşlı grubunda yüksek arkadaşlar. Şimdi sıfır on dokuzu bazı kaynaklar genellikle on beş yaş olarak kabul eder. Fark etmez. Burada neden on dokuz yaş kabul edilmiş? Çalışmanın tam başladığı yaş olarak düşünebiliriz. Bu yüzden on dokuz ve altmış beş yaş grubunu burada biz olgun nüfus olarak, para kazanabilen nüfus olarak düşünülmeli arkadaşlar. Şimdi o zaman sıfır ila on dokuz artı altmış beş yaş üzerindeki nüfusu, bunları bağımlı nüfus olarak kabul etmemiz gerekiyor. Bağımlı. Ne bağımlısı? Öyle, e, madde bağımlısı falan değil. Bunlar geçimi maddi ve manevi olarak bakımı ortadaki gruba, yani on dokuz altmış beş yaş grubuna ait olan nüfustur arkadaşlar. Çocuklar kendi kendine, e, geçinemezler. Anne babaları tarafından bakılır. Yaşlılar da yine olgun nüfus tarafından bakılır. Diyebilirsiniz ki bunların emekli maaşları var. Var ama o emekli maaşları da çalışan nüfustan yapılan kesintilerle ödenebiliyor. Her ne kadar yaşlıların emekli maaşı olsa da onlar da yine çalışanlara bağımlıdır arkadaşlar. Bu yüzden bu tip ülkelerde bağımlı nüfus oranı yüksektir. Özellikle çocuk sayısından dolayı. Bu sebeple bu tip ülkelerde demografik yatırımlar çok olmak zorundadır. Nedir demografik yatırımlar? Demografik yatırım dedik. Nedir demografik yatırımlar? Hastane, altyapı e, gibi yatırımlardır arkadaşlar. Okul gibi. Neden? E, çünkü çocuk sayısı çok fazla olduğu için bu çocuklar büyüdükleri zaman okula gidecekler veya hastane ihtiyaçları olacak. Bu yüzden bu yatırımlar da pahalı olduğu için bu tip ülkelerin gelişimi zaten yavaştır, iyice yavaşlatır. Demografik yatırımlar devlet tarafından istenmeyen yatırımlardır. Vatandaş için iyidir ancak devlet ekonomisini zayıflattığı için olumsuz olarak düşünmemiz gerekiyor. Genelde sorularda bu ayrıntı çıkar. Hangi ülkelerde peki bu tür e, nüfus piramidi var? Aslında günümüzün gelişmiş toplumları bile daha önceki dönemlerde, özellikle sanayi toplumu öncesindeyken bu nüfus piramidinden geçmiştirler arkadaşlar. Örneğin İngiltere sanayi toplumuna geçmeden önce bu şekilde bir nüfus piramidine sahipti. Peki bugün hangi ülkeler var? İşte geri kalmış ülkeler diyebileceğimiz örneğin Bangladeş, Çad, Afganistan, Somali, Etiyopya, Mozambik gibi yüksek doğum oranına sahip ülkelerde bu tip nüfus piramitleri görülmektedir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.